Mevsimi gelmişken faydaları saymakla bitmeyen ve bir günde hazır olan nefis bir pancar turşusu yapıyoruz.
Ben pancarlarımı soyarken siz de bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bu video bittikten sonra diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın.
Kabuklarını soyup doğradığımız pancarları biraz yumuşaması için 2-3 dakika haşlıyoruz. Haşlanan pancarları kavanozlara alıp aralarına sarımsakları ekliyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı kaya tuzu ve 1 bardak elma ve üzüm sirkesini ekleyip kavanozlarımızı serin bir yerde bekletiyoruz. Ertesi gün afiyetle yiyebilirsiniz.